Hatta kendisinin Bediüzzaman'la alakalı bir rüyası vardı. Çok önemli bir rüya. Kendisi diyor ki ben üniversite okuduğum zaman o zaman bu kadar öyle şuurlu, tevhid ehli veya İslam hukukuna hakkıyla vakıf bir mücadele yoktu. Yani bir mücadele içerisinde, İslami bir sermaye içerisindeydi ama gerçekten alim azlığı, ilmin azlığı, daha tabiri caizse Kemalist sistemin alimleri tasfiye edip çoğunu katledip şehit etmesinden dolayı ilim insanlara az ulaşıyordu. O da diyor ki ben üniversite yıllarında ateistlerle, komünistlerle, sosyalistlerle büyük bir mücadele içerisindeydik. Muazzam diyor bir mücadele ediyorduk. Tabi bu mücadele içerisinde bazen böyle komünist, ateist insanlar diyor bize bazı kitaplar teklif ediyordu. Diyordu al bunu oku, sonra gel din konusunu konuşalım. Diyor ki bana öyle bir tane ateist diyor, bir üniversitede siyasal bilgiler fakültesinde okuduğum zaman bir ateist bir kitap verdi. Ve bu kitap diyor kafamı çok karıştırdı. Benim kalbime şüpheler koydu. İşte rahmetli amcam diyor ki ben o kitabı okudum, ondan sonra diyor aklım çok karıştı. Yani büyük böyle bir vesvese, bir düşünce bende oluştu. Bir hafta kadar sürdü ama öyle böyle değil, beni bunalıma sokacak kadar diyor beni rahatsız etmeye başladı. Ben de diyor namazlarımı kılıyorum ama sürekli namazda dua ediyorum. Diyorum ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, eğer senin davan haksa bana bir çıkış yolu göster. Beni bu, bu sorulardan, bu kafamı kurcalayan, beynimi kemiren bu sorulardan beni kurtar, bana bir kurtuluş yolu göster. Benim hidayetimi, imanımı perçinle. Eğer davamız haksa Rabbim beni bunun üzerinde sabit kıl diye ben sürekli dua ettim. Diyor ki bir gece ben bir rüya gördüm. Rahmetli amcam anlatıyordu. Bediüzzaman Said Nursi ile alakalı. Kendisi diyor ki ben büyük bir böyle Avrupa'da yeraltı şeyleri vardır. Ne diyorlar? Lağımlar vardır. İki tarafı böyle yolu geniş böyle lağımlar var. Diyor ben bir lağımın içindeyim. Her taraf pislik içerisinde, kirli sular içerisinde diyor belime kadar içindeyim. Her taraf karanlık diyor ben böyle bir hüzün, bir keder beni sarmış. Büyük derin bir düşünce içerisindeyim. Diyor baktım ki çok uzaktan küçük bir ışık gördüm diyor. Ben o ışığa doğru yürüdüm, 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 yürüdüm. Baktım ki dört asker bir komutan diyor. O, o ışığın o çıkış noktasında bekliyorlar. Diyor ben de kafamı eğmişim, hiç onlara bakmadan yürüyorum diyor. Baktım o komutan bana elini uzattı diyor. Ben diyor elini tuttum. Baktım ki Bediüzzaman Said Nursi diyor. Demiş ki Hüseyin hele gel bakalım senin derdin nedir? Gel hele bir oturalım diyor. Beni orada bir düzlük vardı oturttu. Sonra bana dedi ki sor senin kafanı karıştıran, seni Allahu Teala ve İslam hakkında sor, şüpheye sokan şeyler nelerdir diyor. Vallahi diyor sanki böyle oturmuşuz diyor münazara eder gibi diyor. Benle Bediüzzaman oturduk diyor. Ben diyor soruları soruyorum. O kitaplarda kafamı karıştıran o ateist söylemleri diyor teker teker sordum. O da mükemmel cevaplar verdi. Bu diyor bir anda diyor irkildim diyor. Yani o belki diyor sanki saatlerce sürdü diyor. Sanki böyle saatlerce süren diyor bir münazarada bulunduk. Bu diyor irkildim, baktım ter içindeyim ve sabah ezanı okunuyor. Hemen diyor kalktım diyor yıkandım, guslümü aldım, kelime şehadetimi yeniledim. Sonra da sabah namazını kıldım, bir de şükür namazı kıldım. Ve o zaman diyor gittim Bediüzzaman Said Nursi'nin risalelerini alıp okuma kararı aldım.